Herkese merhaba, B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugünkü videomuzda bursluluk sınavı başvurusu nasıl yapılır bunu konuşacağız. Bursluluk sınavı başvurusu kolay bir adımdır fakat birçok öğrencimiz bu konuda sorun yaşıyor. Çünkü artık okullarda kapalı olduğu için gidip sormak da bazen zor gelebiliyor. Bugün size bunu çok pratik ve basit şekilde kısaca hızlıca anlatacağım. Tamam. Başlamadan önce videoya beğeni atabilirsiniz. Sizin gibi bursluluk sınavına başvuracak arkadaşlarınız varsa nasıl yapılacağını bilmiyorlarsa bu videoyu onlarla paylaşabilirsiniz. Hadi başlayalım. Bursluluk sınavının ne olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Milli Eğitim Bakanlığı'nın başarılı öğrencilere aylık olarak verdiği bir destek diyebiliriz. Bunu hak kazanmak için de belli bir sıralamaya girmeniz gerekiyor. Puanların kaç olması gerektiğiyle ilgili bir videoda yapmıştım sevgili gençler. Onu da izleyebilirsiniz. Eğer unutmazsam açıklama kısmına ya da sağ üst köşedeki i harfine link de ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Tabii bugünkü konumuz ne? Bursluluk sınavına nasıl başvuruyor? Öncelikle Milli Eğitim Bakanlığı bu konuyla ilgili bir kılavuz yayınladı sevgili gençler. Başvuru ve uygulama kılavuzu diye. Onu inceleyebilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı sitesinde de var. İnternete yazınca da bir yerde, birçok yerde çıkıyor. Başlangıç sayfası bu şekilde sevgili gençler. Onu detaylı inceleyebilirsiniz. Yok fazla detaya girmek istemiyorsanız ben kısaca anlatacağım zaten. Sınava beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on birinci sınıflar giriyor sevgili gençler. Sınavın başvurusu sekiz Şubat'ta başladı. yirmi altı Şubat'a kadar başvurma hakkınız var. Ve yirmi beş Nisan'da sınava gireceksiniz sevgili gençler. Sınav sonuçları da on sekiz Haziran'da açıklanıyor ve sizin kazanıp kazanamadığınızı size açıklıyorlar. Kimler başvurabilirle başlayalım. Türkiye Cumhuriyeti veya Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olmak, mevzuatta belirtilen kayıt ve kabul şartlarını taşımak diyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on, on bire gitmek gerekiyor. Bunlar zaten bilinen şeyler. Burada şöyle bir şey var. Bakın ceza almamış olmak, o da önemli sevgili gençler. Bir de sizin en çok dikkat etmeniz gereken yer ailenin yıllık gelir durumu sevgili gençler. Bu da babanızın aldığı bir yıllık maaşı, yani iki bin yirmi yılı maaşı var ya, onu topluyorsunuz tamamını, ailede kaç kişi yaşıyorsa ona bölüyorsunuz. Cevap on altı bin seksenden aşağı olursa başvurabiliyorsunuz ki ülkemizde anne babası asgari ücretle çalışan kişiler bile buna başvurabiliyor. Hatta üç kişi bile asgari ücretle çalışıyorsa aynı evin içinde onlar bile başvurabiliyor neredeyse. Tamam, yani sorun yok. Yani bu toplam bir yıllık değil. Bu bir yıllığın kişi sayısına bölümü. Öncelikle gerekli evrakları toplayacağız. Birazdan detayları vereceğim. Sonra online başvurunuzu yapıyorsunuz. Sonra da okula gidip onaylatıyorsunuz. Olay bu üç basamaktan ibaret. Bizim için tabii en önemli yer gerekli evraklar kısmı. Hazırlamanız gereken evrakların en başında gelir beyanı formu oluyor sevgili gençler. Bunu isterseniz gidip kendi okulunuzdan alabiliyorsunuz. Ya da evde internetiniz varsa internetten bursluluk başvurusu formu diye Google'da arattığınızda karşınıza çıkıyor. Bu hem Milli Eğitim'in yayınladığı kılavuzun içinde yer alıyor yirminci sayfada, hem de internette birçok yerde bulabiliyorsunuz. Hiçbir şey bulamazsanız gidip kendi okulunuzdan başvuru formunu alabilirsiniz. Bunun nasıl doldurulduğunu da birazdan detaylı anlatacağım. iki. En önemli evraklardan biri bu sevgili gençler. Ailede çalışan herkes çalıştığı yerden iki bin yirmi yılı toplam gelirini gösteren belgeyi alacak.
Şöyle mesela işçi ise babanız işçi olarak ya da anneniz kim olursa, eğer her ikisi çalışıyorsa her ikisi de alacak. İşçi ise çalıştığı yere söyleyecek, oranın muhasebesi ona verecek o evrak. Memursa yine çalıştığı yere söylerse bunun evrakını veriyorlar. Mesela kendi dükkanı varsa o da ne yapacak? Muhasebecisine söyleyecek. Muhasebeciler zaten bu konuya hakimler, o belgeyi hazırlayıp verecekler. Eğer çalışmıyorsa da sevgili gençler, ailede çalışan hiç kimse yoksa muhtarlıktan kağıt alıyorlar. Zaten o evrakları alacağınız yere söylediğinizde onlar bursluluk başvurularının zaten hakim olduklarından belgeleri veriyorlar. Üçüncü olarak da aile nüfus kayıt örneği olacak. Hani hanenizde kaç kişi yaşıyor onu belgelemeniz gerekiyor. O çıkan iki bin yirmi yılı toplamını ailede kişi sayısına bölecektik ya. İşte onun için gerekli. Bu belgeleri artık E-Devlet üzerinden alabiliyorsunuz. E-Devlet hesabınıza girip oraya aile nüfus kayıt örneği yazdığınızda arama bölümüne rahatlıkla alabiliyorsunuz. Yine yapamazsınız. Okulunuzdan, gittiğinizde okulunuzdan, okuldaki müdürünüzden destek alabilirsiniz bu konuda. Ve tabii kimlik belgeniz yanınızda olacak ve özel şartları gösteren belge. Eğer özel şartları taşıyorsanız, mesela şehit çocukları, polis ve asker çocukları gibi özel şartları taşıyan gruplar oluyor sevgili gençler. Eğer öyle bir gruptaysanız zaten orada kılavuzda birazdan inceleyeceğiz. Orada detaylı veriliyor. Eğer onlardan birinin içine giriyorsanız onunla ilgili de bir belge ibraz etmeniz gerekiyor. Evet, formumuza geldi sevgili gençler. Hemen şöyle tek tek bakalım. Velinin adı soyadı. Kimse veliniz o adını soyadını yazacak. Öğrenci yakınlığı, babanızsa babanız, anne ise anne, abi ya da başka anneanne, babaanne, kimse veliniz onu yazıyorsunuz. Velinizin işi ve iş yeri adresini yazıyorsunuz buraya da. Onu da yazdık. Geldik buraya, velinin geliri. Az önce bahsetmiştim. Biraz geri giderseniz orada görürsünüz. iki bin yirmi yılında toplam tutarı buraya yazacak. Mesela ayda üç bin lira alsa otuz altı bin lira geliri olur. Tamam. Geliyoruz buraya. Eşi çalışıyorsa, annesi de, anneniz de çalışıyorsa buraya da onu yazıyorsunuz. Buraya da başka geliri varsa ama resmi gelirler, tamam mı? Hani belgeleyebileceğiniz gelirler. Belgelenmeyen farklı kazançları yazmanıza gerek yok. Ailenin net yıllık geliri. Ya buraya yazdığınız bütün şu buradaki, buradaki ve buradakinin üçünü toplayıp buraya yazıyorsunuz. Başka gelirimiz yok. otuz altı bin T L yazdık. Sonra buraya geliyoruz. Asıl yer burası sevgili gençler. Bakın bu kısım önemli. Burası bizim başvuru şartlarımızı sağlayıp sağlamadığımızı gösteren yerdi. Bu otuz altı bini ailede kaç kişi yaşıyorsanız buna bölüyorsunuz. Tabii buraya yazmıyorsunuz. O bölmeyi yazmanıza gerek yok. Mesela ailede dört kişiyseniz otuz altı bini dörde bölün. dokuz bin lira. Buraya dokuz bin yazıyorsunuz. Burada kaç kişi varsa onu yazıyorsunuz. Buradaki şart neydi hatırlayın. Biraz geri giderseniz eğer on altı binin altındaysanız başvuruyorsunuz. dokuz bin olduğu için sorun yok. Bu kısma da öğrenciyle ilgili bilgileri yazıyor. Ne diyor? Aile maddi durumunun yukarıda belirttiği şekilde olduğunu beyan eder. Velisi bulunduğum ne olsun? Atatürk Ortaokulu beş C sınıfı öğrencilerinden Ali oğlu beş yüz yirmi dört, sallıyorum bunları, beş yüz yirmi dört numaralı Ahmet'in, Ahmet adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Ahmet'in iki bin yirmi bir yılı bursluluk sınavına kabulünü arz ederim diye dilekçenizi tamamlamış oluyorsunuz. Buraya gelip öğrenci velisinin neydi adına? Ali demiştik. Ali'nin adını soyadını yazıyorsunuz. Adresini yazıyorsunuz. Buraya da veliniz ad soyad yazıp imza atıyor. Olay bu kadar. Diğer evraklarla alıp okulunuza başvurunuzu tamamlıyorsunuz. İkinci adımımıza geldik. Bunun için de e-okul y d mep nokta gov nokta t r adresine girebilirsiniz. Orada ya da Google'a bursluluk başvurusu yazabilirsiniz. Milli Eğitim Bakanlığı sitesine gidebilirsiniz. Ya da dediğim gibi şuradaki internet sitesine giriyorsunuz. Bakın dikkat edin, mep nokta gov nokta t r uzantılı olmasına dikkat edin. Sonra şurada iki bin yirmi bir İ Ö K B S başvuru giriş ekranı diyor ya, şurada tıklayın yazıyor. Oraya tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran çıkıyor. Buraya geldiğinizde bu giriş kodunuzu şuraya yazıyorsunuz. doksan beş yirmi iki diyor. Buraya öğrencinin kimlik numarasını, buraya da okul numarasını yazıyorsunuz. Bu alt tarafa da eğer ilk kez giriyorsanız bu kısmı boş bırakıyorsunuz. Bunu ilerleyen aşamada size verecek, onu not alacağız, tamam mı? Bu kısmı boş bıraktıktan sonra giriş butonuna basıyoruz. Buraya bastığımızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Burada bilgileri olacak. Okulun adı, buraya bilgiler, veli bilgileri, buraya öğrencinin bilgileri yazılıyor zaten. Burada da hiçbir şey yazmıyor, tamam mı? Bu, ben burayı kapattım çünkü burada güvenlik kodu yazıyor. Birazdan burayı göstereceğim. Buraya şunlar, mesela öğretmen çocuğu mu, ailesinin olduğu yerde okul yok. Kanuna göre özel hak, yani şehit çocuğu ya da asker polis çocuğu gibi durumlar vardı ya. Bu seçeneklerden birini sağlıyorsanız işaretliyorsunuz. Yoksa diğer herkes diğer çocuk kategorisine giriyor. Buraya tıklıyorsunuz. Buraya da fert başına düşen, hani az önceki sayfamızda dokuz bin hesaplamıştık ya, buraya. Buraya orada çıkan tutarı yazıyorsunuz. dokuz bin yazmıyorsunuz. Biz rastgele hesapladık. Ondan dolayı dokuz bin yazdık. Bunu yazıyorsunuz. Sonra şuradaki, bakın şurada kaydet butonu var. Bu kaydet butonuna basıyorsunuz. Buna bastığınızda sevgili gençler böyle bir ekran gelecek. Şurada onay bekliyor. Kayıtlı olduğunuz okula onaylatınız diye bir yazı gelecek buraya. Buraya da güvenlik kodunuz gelecek. Tamam. Burada yazan güvenlik kodunu unutmayın sevgili gençler. Daha sonra bir şeyleri değiştirmek isterseniz buradan değiştiriyorsunuz. Bu kodu istiyor. Burada bir güvenlik kodu var. Ne yapacaksınız? Evraklarınızı hazırlamıştınız zaten. Onlarla beraber okulunuza gidip başvurunuzu yapacaksınız. Evet arkadaşlar, detaylı olarak nasıl başvurabileceğinizi bütün adımlarıyla göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. İlerleyen aşamalarda sınava nasıl çalışır ve nelere dikkat etmeniz gerektiğine dair videolarda hazırlayacağım. Zaten sınava çalışmak için matematik alanında videolarımız da şu an kanalımızda yayında. Oradan da çalışabilirsiniz. Konu isteklerinizi de yoruma yazabilirsiniz bu arada sevgili gençler. Bir dahaki videoda görüşürüz.